Merhaba arkadaşlar, bugün Rainbow Friends'e başladık. Ve yanımda kim var bilin.
Kaydediyor musun?
Evet. Ve bugün bakın yanımda kim var.
Ben oynamıştım oyunu.
Hadi. Çıkıyoruz.
Arkadaşlar.
Barbaros hadi.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ben parkurcuyumdur. Hemen şöyle parkur işlerine girelim biz. Spawn point alalım.
Bunlar da yapmış. Yeni bir şey gösterdi öğrendi şimdi. O yüzden.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Nasıl ölüyoruz? Ben de yeniden başladık zannettim. Yeniden başlamamışız. Lan biz nereye geldik ya? Nasıl ölüyor? Lan ben deneyeceğim. Nasıl ölüyoruz biz? Ne? Nasıl ölüyoruz? Allah aşkına ya. Lan biz nasıl? Arkadaşlar başladık. Pembe kapıdan gidelim. Pembe kapıdan girdik. Burada bir labirent var. Şuradan spawn point alalım. Böyle o kadar takip edelim. Allah. Arkadaşlar kanal burada bu videoyu çekmek için uğraşıyorum şu an. Abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. İhtiyacım var buna. Nasıl be? Diyor. Zaten burada hiçbir şey yapmış. Labirentin başından başladık yine. Hı? Buradan gitmeye uğraşma bence. Nereden boşmuş. Ölüyor mu? Tamam. Başlıyoruz. Wow, burada bir ok var. Ay, bu labirenti bitiriyoruz sence. Devam ediyoruz arkadaşlar. Allah. Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Ve en baştan başlıyorduk. Burası ne be? Burası aynı yer. Bu oklar bize yön göstermiyor.
Niye uğurluyor işte da?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Burası değil. Buradan gitmeyi deneyelim.
Ben şimdi yine labirentte uğraşacağım be. Yine labirentten gitmekle uğraşacağım. Tüh be. Bu yalan gösteriyor abi. Her oku takip etmeyin. Toprak labirenti. Arkadaşlar ölmedik. Burası neresi mi? Arkadaşlar. Buralar neresi ya? Arkadaşlar başlıyoruz, başlıyoruz. Geldik. Ve gidiyoruz. Lan. Lan. Lan burası ne lan lan? Tövbe. Arkadaşlar bitirdik. Ve arkadaşlar burayı da bitiriyoruz. Suyun yükselecek. Tamam. Sular yükseldiğinde ölüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sular yükseldiğinde ölüyoruz. Ve tekrar yükseldi. Ve arkadaşlar buraya kadar geldik. Acaba burası ne? Spawn point aldık, tamam. Burada ampuller var. Allah tövbe. Allah'tan spawn point almışız. Yoksa en baştan başlayacaktık. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buralara geçelim. Heh, tamam. Parkurculuk yeteneklerim çok iyi. Spawn point aldık mı? Tamam. İnşallah almışızdır. Oğlum buralarda şey var. O yüzden atlayamıyorum. Buradan atlamaya çalışacağım. Rainbow Friends'teki yaratıkları gösteriyorlar. Baksanıza. Hıh, tamam. Burayı da başarıyla geçtik. Burada bir tane şey var. Tamam.
Tamam. Böyle gidiyoruz. Arkadaşlar Allah'tan spawn point aldık. Spawn point almasak bitmiştik biz şu ana kadar. Arkadaşlar ölmedik. Bitireceğiz burayı. Öldüm. Ölürsek çok kötü olur derken bitirdik. Ve arkadaşlar spawn point aldık. Biz nereden geldik? Orayı da bitirdik. Oğlum biz nereye gideceğiz? Burada ne yapacağız? Lan burada ne yapacağız? Bir şey nasıl arkadaşlar ya? Burada ne yapacağız? Biz burada ne yapacağız? Biz burada ne yapacağız ya? Biz burada ne yapacağız Allah aşkına ya? Biz ne yapacağız burada ya? Allah Allah. Biz burada ne yapacağız? Bıktım be. Ne yapacağız be burada? Biz burada ne yapacağız? Biz burada ne yapacağız ya? Biz burada ne yapacağız ya? Evet abi ya. Ya birisi gelmiş baksana. Belki bu birisi yapabilir. Hı? Nasıl lan girdi? Oradan gireceğiz.
Kendimi resetleyeceğim. Ve ancak böyle kurtuluruz. Heh. Tam böyle kurtulduk. Biz buradan nasıl kurtaracağız? Lan biz burada ne yapacağız? Ama biz burada ne yapacağız? Buradan gideceğiz. Ben gidemiyorum. Aa ben Allah.